Öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak, yalancılar ise doğrulanacak. Güvenilir kimseler hain sayılacak, hainlere güvenilecek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sen sabırlı ol, devran dönecektir. Sana yapılan haksızlıkları Mevlam görecektir. Ahın yerde kalmaz, bir gün sıra onlara da gelecektir. Ben hiç umudumu kesmedim. En kötü günümde bile dilimde iki kelime: Allah, Allah, Allah büyüktür. Bana yakın olanlar soyumdan gelenler değil, yolumdan gidenlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hakkımı yiyebilirsin ama dikkat et, sindirmesi zor olur. Keder olur, bela olur, kul hakkıdır, acı olur, yapışır boğazına. Cennetin kokusunu duymak isteyen yavrusunu koklasın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insanın gerçek zenginliği onun bu dünyada yaptığı iyiliklerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım hayırlısı deyip sustuklarım ve adaletine güvenip göz yumduklarım var. Ne olur sabrımın karşılığı olarak sen bana en hayırlısını nasip et. Amin. Kınayıcı olmayın, kınamayın insanları. Bir kınayıcının kınadığı şeyi Allah ona göstermeden canını almaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.